Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim kapya biber ve charleston biberi nasıl buzdolabında saklayacağım ve yemeklere koymak için. Bakın şöyle yarım kilodan fazla kapya biber ve 1 kilo kadar da charleston biberi doğradım. Şöyle birkaç taneyi size göstermek için bıraktım. Bol suda yıkamıştım. Şöyle ikiye bölüyorum. Şöyle aralarındaki çekirdeklerini alıyorum. Bakın şu şekil doğruyorum. Bütün biberleri doğradım ve yıkamıştım. Süzgeçte süzdüm ve şimdi şöyle bir tane fırın tepsisini alıyorum. Altına yağlı kağıdı koydum ve şimdi içine boşaltıyorum. Şöyle birazcık sıvı yağ da gezdiriyorum ve 200 dereceye ayarlamış olduğum fırının orta katına yerleştiriyorum. Bakın inanın ki kışın o kadar bir güzel oluyor ki özellikle patlıcan yemeklerinin içine koyunca oturtmalara çok güzel oluyor. Bakın biberleri fırında çıkarttım ve soğumasını bekledim. Şimdi poşetliyorum. Ve şöyle buzdolabı poşetini açtım ve şimdi şöyle buzdolabı poşetin içine koyuyorum. Ve henüz kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Abone olmak ücretsizdir. Bakın şöyle azar azar dolduruyorum. Şöyle buzdolaplarını poşete koydum ve şöyle azar azar şimdi şöyle havasını alıyorum. Şu şekil bağlıyorum.
Gerçekten bu şekil daha güzel oluyor. Fırında hafif kızartmak. Çiğden koyarsanız sulanıyor. Böyle daha güzel kullanabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Özellikle patlıcan yemeklerine ve diğer yemeklere de kullanabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.